<clears throat> Ya bizim uçak nerede Allah aşkına, ben mi göremiyorum, ben mi körüm ya?
Ilgaz Bey, Ilgaz Dağhan Güvenç. Ehliyet sınavı sırası geldi beyefendi.
Ha ha ha. Gel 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 geldim geldim geldim.
Buyurun.
Geldim geldim geldim.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız? Sizin isim?
Ee, Ayaz, Ayaz Gülpınar.
Peki efendim?
Aşağıdaki e, şeyi çeksinler, sonra başlayalım.
Efendim?
Öncelikle birkaç soru soracağım. Ee, ne yapıyorsunuz beyefendi?
<laughs> Efendim bu uçak neden dönmüyor acaba?
Ee, baga girmiştir uçak.
Ha, uçak. Demek yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Öyle oluyor mu arada?
Beyefendi, beyefendi sakin olun.
<laughs> Tamam.
Yava- yavaşlayın birazcık, yavaşlayın.
Tamam. <laughs> Yavaşladım birazcık. Çünkü ilk uçak deneyimim.
Şimdi öncelikle kaç yıldır uçak kullanıyorsunuz, size onu sormak isterim.
Ee, ilkim.
İlk, ilk kez kullanıyorsunuz.
Aynen öyle, ilk kez.
Anlıyorum. Görüyorum ve sanırım pistte de bir çok çıkmıyorsunuz.
Ee, peki bir şey soracağım. Önemli bir soru. Bu uçak neyle kalkıyor acaba?
Evet. Ee, üste doğru alacaksınız.
Ha ha tamam, şu şekilde anladım anladım. Oo bayağı tekerlekleri hangi tuşla kapatıyoruz acaba?
G.
Ha, G G G, G kolunu çektim, tamamdır.
G efendim. Şuradaki.
E, bu bayağı kolaymış ya uçak kullanmak o zaman.
Evet. Yani kolay aslında. S ile yavaşlatıyorsun. G ile.
Bakın efendim, hareket yapacağım şimdi.
Yani siz hiç kullanmadınız mı ehliyet sınavına girdiniz böyle ama
İlk ilk ehliyet sınavım beyefendi.
anlıyorum, anlıyorum. Peki.
Bugün günlerden neydi efendim, ben tam hatırlayamadım ama.
Ee, Pert tarafına gideceğiz. Grindavik değil.
Ne taraf tam olarak?
Diğer taraf. Hatta Orange'ye götürelim. Orange'de bir tane öğrencimiz vardı.
Tamam. Bugün günlerden, bu arada tarih veriyorum.
Karşıda kalıyor.
Bugün on bir Eylül iki bin bir.
Ee, biz vereceğiz efendim zaten kaydı yaparken.
E, İnşallah bu arada başarıyla tamamlayacağız bunu. Şu an biraz sıkıntılı mı?
Yaparız.
Sıkıntılı mı sürüyorum acaba?
Yok, gayet iyi şu anda aslında. İyi sürüyorsunuz. Hiç daha önce uçak kullanmadınız ama bir sıkıntı çıkmadı efendim. İyi.
Çıkmaz efendim, biz iyi sürücüyüzdür.
Peki neden uçak kullanmak istiyorsunuz?
Pilot olmak istiyorum.
Anladım. Kaç yaşındasınız? O kayıt için soruyorum.
Yaşım e, altmış yedi.
altmış yedi mi?
Evet.
Hiç göstermiyorsunuz.
Göstermeyiz <laughs> efendim. Gösterirsek ayıp olur.
Pekala.
on bir Eylül iki bin bir kayıt için aldım. Tamam. Her şeyi tamamladım. Siz zaten aşağıda imza atmıştınız. Tüm evraklar tamam.
Sanırım bu şekil.
Şimdi artık size bırakıyoruz.
Siz atlıyor musunuz? <laughs> Ben anlamadım da.
Yok. Artık hiçbir tüyo vermeden size bırakabiliriz.
Sıkıntı çıkmasın.
Yani eğer bir sıkıntı olursa acil durum için tüyo verin. Zaten büyük ihtimalle siz yapacağınızı düşünüyorum.
E, tabii ki yapacağız yani. Yapamayacaksak da. Neden buradayız ki? Oranji tam şu karşımız mı?
Evet, tam karşıda kalıyor.
Ne var tam olarak orada peki? Neden bizi buraya getirdiniz?
Orası Japonya.
Ha, Japonya.
Hatta hemen sağda havalimanı var.
Aa, hemen şurada mı?
İsterseniz oraya da gidebilirsiniz. Aynen hemen sağda kalıyor. Pisti görüntü.
Or- oraya gidelim.
Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Beyefendi.
E, bir saniye.
Beyefendi.
Sanırım kontrolü kaybettim.
Beyefendi nasıl yani?
Sanırım kontrolümü kaybettim.
Yavaş, yavaşlatın, uçağı yavaşlatın. Acil.
Yavaşlamıyor efendim, yavaşlamıyor. Efendim hızla irtifa kaybediyoruz.
Acil. Nasıl irtifa kaybediyorsun anlamıyorum.
Efendim uçağı döndürüyorum.
Hızlan. Hızlan.
İleride ini, ileride inecek bir yer var mı?
Ee, ileride acil durum için bir pist var.
Tamam.
Veya şu yola da iniş yapabilirsiniz. Ama uçağı döndürüp havalimanına inmeniz daha iyi olur.
Tamam, deneyeceğim, deneyeceğim.
Tamam, tamam.
Tamam, hiç sıkıntı yok galiba.
Olmadı zaten paraşütlerimiz var.
Efendim?
Çantamızda paraşütlerimiz var. Bir sıkıntı çıkarsa paraşütlerimizle atlayacağız.
Ama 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 efendim bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben galiba paraşütleri uçağa yüklemeyi unutmuş olabilirim önceden.
Nasıl yani?
İşte öyle anladığınız gibi.
İşte şimdi ayvayı yedik.
Efendim, efendim, e, efendim, efendim, bu uçak neden bir anda hızlandı?
Hayır, uçağı yüksel, yüksel,
Hayır, hayır, hayır efendim.
yüksel, yüksel.
E, efendim, <laughs> efendim, efendim, hayır.